Bravo, Berat önlüğü bağladı, bravo.
Ne?
Bu nedir ya?
Ney nedir?
Çağlar, Çağlar.
Seni bağırınca hoşuna gidiyordu.
Ne?
Diyor ki bu ne ya? Bağırıyorsunuz falan diyor.
O oraya Arzu'nun yanına geçti ya. Ayten ablaya bağırırken bir şey yoktu, hoşuna gidiyordu. Arzu'nun yanına bak nasıl çağırdı, koşa koşa gitti oraya. Ayten'in olayı ne biliyor musun? Ayten'e ters yapacaksın, sert yapacaksın, sonra çağıracaksın, hemen gelir zaten böyle. O zaman şey oluyor.
Hemen gelir böyle. Bak nasıl gösteriyor seni Ayten.
Bu ne? Bu ne hakikaten?
Bak bak gazlıyor, gaza geliyor.
Gazlıyor. Hayır hayır. Hakikaten bu ne bu?
Ayten'i niye ezikliyorsunuz?
Bu.
Ayten şimdi ben bundan bir tencere yemek yaparım. Ayten bak. Çöpe hiçbir şey atmıyorum. Ayten. TT Ayten.
Çağlar, Kadir de gitti.
Bak bak Çağlar bak.
Ruşa gitme, orada kal.
Hayatım ben buradayım, seni bekliyorum.
Şefin tabağını yedin mi?
Evet yedim.
Beğendin mi?
Nasıl beğendin mi?
Basbayağı. Hazar şef gelmedi Murat. Niye o kadar büyük büyük doğruyorsun?
Yemeklik demedi mi?
Yemeklik demedi abi.
Yemeklik dedi.
Doğrayarak gösterdi hepsini, hiçbir şey demedi.
Ya sen karışma benim işime ya.
O kadar kapya doğramadık.
Hazar şef gelmedi ne? Sen Hazar şefin şeyini mi şey yapıyorsun? Hazar şef gelmedi ne yani?
Sen Hazar şefinkini yedin mi? Onu sen mi yapmıştın?
Hazar şef... Kadir, Hazar şef bu şekilde doğramadı zaten.
Soğanını doğramışsın.
Evet.
Aferin, tereyağını koymamışsın.
Aferin ne oğlum?
Aferin sana, öğrettiğim gibi, öğrettiğim gibi çalışıyorsun.
Kimsin sen bana aferin diyorsun ya? Kimsin Kadir?
Uzatma.
Ha? Çek git içine.
Hayır.
Hadi git.
Hayır.
Git.
Kardeşim ben izliyorum, müdahale mi ediyorum ya?
Gitsene oğlum. Gider misin yanımdan?
Ne oldu, rahatsız mı oldun?
Evet.
Rahatsız mı oldun?
Rahatsız oldum.
Amacım o zaten.
Git.
Gitmiyorum.
Ana sen soğan doğramasını öğrendin mi?
Çağlar yanlış anlamadı kanka, bunun altı yanmıyor.
Doğrudur.
Tolga sen de Berat'a bak şey olsun.
Sen Çağlar'a bak.
Şimdi Ayten abla bana şey dedi, herkes duysun, soğan doğramayı öğrendin mi dedi bana.
Sen hatırlıyor musun böyle bir şey söylemiştin bana bir ara.
Sana mı?
Dedin ki böyle mi doğranır, böyle mi yapılır?
Ben ne demiştim sana biliyor musun?
Hatırlıyor musun o günü?
Ayten abla niye iki çeşit soğan doğradın demiştim. Biri jülyen duruyordu, biri burnaz duruyordu.
Evet, aynen. Dün gibi hatırlıyorum o günü.
Evet, Onunla bu söylediğin arasındaki farkı bana açıklarsan eğer.
Hayır, şimdi bu soğanlar hepsi eşit mi?
Ablacığım, sen de şöyle soğan da vardı.
Eşit mi şu an bunlar? Hiç yoktu. Kamera çekti, o günü de çekti.
Şöyle soğan da var.
Göstersinler.
Sana onun yayınını izleteceğim.
Asla böyle değildi.
Bir dakika, bir dakika.
Asla. Bak, her türlü iddiaya varım, böyle değildi.
Sana onun yayınını izleteceğim. Eğer öyle yoksa senden özür dileyeceğim, ne istiyorsan yapacağım. Ama dediğim gibiyse sen ne yapacaksın?
Ben de senden özür dileyeceğim.
Ayten abla birer tane değil mi biber?
Ne istiyorsan yapacağım.
Hayır, iki.
Anlaştık.
Bu kadar yani.
Anlaştık.
Gel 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 gel. Ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Masayı buraya çek.
Görmeden biz gömelim hemen.
Ama çekmem.
Gel.
Getir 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 getir.
Görmesin. Dur. Koy.
Koydun mu?
Koy hay maşallah.
Dur.
Kaç? Dilimi 4 liraya mı satacaktı bize?
Hadi göreyim bakayım 4 lira.
Hah. Hadi göreyim. Bir dilim götür ona sat.
Ben...
Oh maşallah. Yok ya kelek almış zaten. Dilimli 4. Bu ne ya?
Ay.
<laughs> Git geri ver.
Aa bu pembe ya.
Dur. Al git geri ver. Dur en azından tadına bakalım.
Versene bir bakalım. Arzu yeme ya. Geçmiş bu karpuz.
Arzu geldim.
Abi şuraya bak.
Geldim geldim.
Bu yenmez ya.
Aldıkları 40 lira verdikleri karpuz Allah aşkına.
Abi yeri şişmesin. Hadi götürelim geri verelim.
Ya Ruşa. Gitsene sen de ya.
Ya sana ne oluyor? Nereye gitti onlar? Ben takım arkadaşımı yalnız bırakmam.
Niye? Yapamıyor mu?
Çünkü çok
Konuşanın tipine bir bak, işçiliğine bir Allah'ını seviyorsan ya.
Bir de sana bak. Bir ona bak, bir kendine bak.
Sana da burada çok tuttuk bu tepsiyi, hatırlıyor musun?
Of Çağlar, sen hep tutacaksın böyle gidersen zaten.
Allah Allah.
Evet.
Şımarık çocuk. Ustana saygı duy.
Ya bir git Çağlar ya.
Yarın öbür gün bak iş dilenirsin, iş. İş dilenirsin bak.
Abiydi, Çağlar mı oldu?
Bunu mu aldınız?
Allah aşkına 3 kişi şunu mu aldınız?
Çağlar. Berat Allah Allah bunu mu aldınız?
Sen kendim aşçıyım diyorsun bir de ya.
Bu mudur yani?
Berat bu ne Berat?
Ben karpuz almadım ki.
Berat.
Dilimi 4 lira. Afiyet olsun.
Berat seçmiş Berat.
Bakayım bir getir.
Berat hani anlardın?
Karpuzun böyle çıkmasına üzülmüyorum da.
Heh.
Son paranı buna vermen çok acı.
Şuna bakar mısın?
Evet arkadaşlar gelin.
Hevesim kaçtı ya. Karpuz yiyecektik. Ay tadı falan yok hiç kesme.
Berat böyle mi seçilir karpuz kardeşim?
Bir de 4 liraya satayım diyorsun.
Hiç vakit harcama. Ya kebapçı adam. Karpuzla ne uğraşsın?
Ya ben
Dayı para kazansın diye.
dayıya kıyamadım.
Abi siz buradaki püf noktayı almıyorsunuz. Adam Çağlar'ın son parasını harcatmış ya.
Tolga Çağlar diyor ki pazarcıya post makinesi geçerli mi abi?
Ne diyeyim?
Kadir Çağlar durdu böyle olur mu?
Kanka bir şey soracağım. Kusura bakma, yanlış anlama. Çağlar.
Sessiz söyle oğlum, yanlış anlamayacağım.
Çağlar.
Heh.
Bir şey soracağım ben.
Kadir!
Evet.
Abi bu Adana karpuzu böyle mi oluyor?
Lan sus lan öyle değil mi?
Ya ben hadi anlamıyorum karpuzdan da ben Berat'a güvendim. Berat aldı karpuzu.
Berat da anlamıyormuş demek.
Ben dayıya kıyamadım. Satamadığını aldım.
Oğlum o zaman parasını verseydin ürün almasaydık yani.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.